Ses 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 selam herkese arkadaşlar. Bugün ne çekiyorduk ya?
Sesim büyük ihtimalle duyulmuyor değil mi?
Zafer Zafer. Duyuluyordur. Her türlü duyuluyor.
Tamam, duyuluyormuş.
Evet. Zafer çekimini yapıyoruz. Yani Tozkoparan İskender Zafer bölümünü çekiyoruz. Ben de size özel bir vlog yapmak istedim. Bugün Deniz'le sahnelerimiz var bir sürü. Nereye gidiyoruz?
Evet, onları çekmek için Bursa,
Nereye gidiyoruz? İzmir.
yeah.
Ve orada vlog yapmak istedik.
Çünkü neden olmasın?
Neden olmasın? O zaman içeri geçelim. Burası soğuyor.
Çok eğlenceli bir video.
Şimdi set alanına geldik. Set çok güzel bir yer ve ben burayı gece çok merak ediyorum. Çünkü gecesi buranın daha güzel olur böyle. Daha ışıklar falan da yokmuş burada. Çok cazip geliyor bana. Çekeceğimiz yer böyle aslında ben böyle evleri CGI ile falan yaptıklarını düşünüyordum. Çünkü eski evler çok yok diye düşünüyorum ama baya böyle köyün içinde bir sürü eski ev var. Burada çekim yapacağız.
Tuana burası bizim köyün evlerine benzemiyor mu?
Evet bu arada yani evlerin hepsi böyle. Burayı su olmadığı için bütün köylüler bırakıp gitmiş. Ben cinlerden dolayı diye düşünmüştüm, annem arkadan korkuyor. Bak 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 şu oraya bak. Şuranın yüksekliğine bak. Oy. Buradan aşağı bir uçsam.
Deniz, hazır mısın?
Biz iniyoruz, görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet.
Bak kayıyor. Yok.
Marina, Marina köpek var.
Var, geliyor geliyor.
Tuana.
Sağa gidelim biraz daha. Abi sen yerini bul, biz ona göre koyalım. Sağa gidiyor efendim.
Burası harbi benim köyüme benziyor ya. Köy vlogumu izlediyseniz tamamen benim köyüm yani. <laughs> Şimdi mi çekeceğim?
Çekiyorum ha.
Ha tamam. Tamam şimdi çekelim.
Çekiyorum.
Şimdi sete giriyoruz. Kim çağırdı? Siz mi? Yok.
Kafanı daha yukarıda olması lazım.
Nerede? Met.
Şu olur.
Sıkıntı yok.
Bu olur.
Çocuklar bir gelsin bakayım nerede duracak.
Çocuklar da yerinde durabilir mi? Orayı boşaltalım. Çocukları da görelim.
Gençler yukarıda.
Evet.
Kelebekler gibi.
Galiba.
Bakalım.
Ölmeye alıştırma değil mi? Ölünce nasıl bir his olacak?
Bir bak bakayım öyle.
Yemek.
Meleklere doğru gidiyormuş gibi düşün.
Yok, dedeyi çağırıyoruz işte. Dede.
Tamam.
Çekiyormuş.
Çekeceğiz hocam. Küçük bir düzeltme var. Hazır olmak üzere.
Sanki yanlış yerdesin Tuana.
Evimizden 3,5 saat uzaktayız.
Sürekli uzaklaşıyormuş.
Bu kadar uzaklaşmadın galiba.
Sabah
1.30'la başladık.
Sürekli 3,5 saat, 4 saat olacak böyle.
Çok uzak.
4 saat. 5 saat.
Bir şey diyeceğim bu arada, vapur oluyor mu o saate?
Sabaha kadar.
Olmazsa burada kaldık.
Sabaha kadar 7-24 vapur.
Olmazsa kaldık Tuana.
Dolunca mı?
Dolunca.
Dolmuş gibi.
Deniz donunca kaldı.
Biz hep beraber gideceğimiz için
Denizin ortasında hocam. Pardon, çok özür dilerim.
Kafana eğ.
Buyurun. Aldık yerlerimizi.
Işığa bakmadan.
Dikkat kapıya buyurun.
Ömrümüzü yediniz bir saniye.
Yettim İskender.
Çağan öne, Çağan öne bir adım. Aşağıya biraz soluna, Yavuz, Yavuz.
Evet, şimdi size yana şöyle sahneyi koyacağım. Dur dur, çok belli. <laughs> Yana sahneyi koyacağım. Bu atlı full böyle hepimizin atlı olduğu yer var ya, orayı nasıl çekiyoruz? Şimdi sizlere onu göstereceğim. Şuraya doğru çevirir misin? Bunun ismi green screen. İşte yeşil ekran olarak geçiyor. Neydi ya bu? Heh, CGI ile yapılıyor. Gel be.
CGI dediğimiz şey de şu. Bir tane bilgisayar efekti gibi düşünün. Arkaya istediğinizi koyabiliyor ama yeşil perdede çekmeniz gerekiyor bunu. Zaten çoğu bilgisayarcı, video efekti falan bilir büyük ihtimalle. Biz de şimdi ata bineceğim ben birazdan. Sen de çekersin. At bu arada biraz huysuzluk yapıyor, durmuyor ama halledeceğiz bir şekilde. Halledecek adam yani, ben halletmeyeceğim.
Ben zaten söylemeye başlayacağım.
Dün bitti. Dün çok yoruldum ve çok uzaktı gittiğimiz yer. Bursa'ya gittik çünkü. Bugün de uçurumdan düşme sahnem var. Orayı çekip koyacağım sizlere. Çok heyecanlıyım. Çünkü yükseklik korkum bayağı var. Ve atlayacağım yerde çok alçak bir yer değil yani. O zaman sette görüşmek üzere.
Evet abi, ilk yerine gelemedi daha. Tamam.
Bak gidiyorum ha.
Yok yok, gitme, bekle. Sen yılanın bakışını unutma, gir kayda. Çağın öne gitme sakın.
2, 1, oyun.
İskender! İskender! İskender!
İskender.
Asya bak sakin ol, tamam mı? Sakin ol, ben seni
Çok yüksek değil mi burası?
Tamam, sakin ol. Sakin ol, hiç yüksek değil orası.
Çok yüksek. Allah'ım çok yüksek değil mi ya? Of!
Sakin ol.
Minik daha indirir misiniz?
Geliyor tekrar iple.
Bak şimdi bu ipi sana atacağım. Tutabilirsin değil mi?
Hadi.
Tamam gel gel Çağan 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 iple gel. İple gel. Evet ipi hemen topla.
Ha?
İple geleceksin sonra bağlama.
Şuradan inebilirsin abi. Şuradan inirsin bak. Ha öyle de götüm ameliyatı abi, oradan yapamıyorum. Götüm ameliyatı yapamıyorum.
Ha, bende o göt yok yani.
Aynen.
Tuana iyi misin?
Ben çekeyim. Oradan çekeyim. Aşağı gerek kalmıyor.
Çok tatlı bir setti. Çok eğlendiğim bir setti. İyisiyle kötüsüyle gerçekten çok eğlendim bu sette. Çok güzel bir iş çıkarttığımızı düşünüyorum. Buradan emeği geçen herkese sonsuz teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Vlogu izlediğiniz için teşekkür ederim. Alttaki abone tuşuna basıp beni takip etmeyi unutmayın. Ve beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Sağlıklı kalın.